Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet alametleri hakkında hadis-i şerifte şöyle buyurmaktadır. Kıyamet kopmadan önce vuku bulacak alametlerden altı olay. bir. Benim ölümüm. iki. Kudüs'ün fethedilmesi. üç. Koyun vebası gibi bir hastalıkla insanların kırılması. dört. Mal çokluğu ki birisine yüz altın verildiğinde onu az görerek öfkelenmesi, memnun olmaması. beş. İstisnasız her Arap evine girecek bir fitnenin yayılması. altı. Sizinle sarı ırk arasında bir barış anlaşmasının yapılması. Onların bu barışı bozmaları ve her birinde on iki bin kişi bulunan seksen sancakla gelip size hücum etmeleri. Aslında herkesin ölümü kendi kıyametidir. Kendimize soralım. Biz kıyamete hazır mıyız? Ölüme hazır mıyız? Mahşer gününde hesap vermeye hazır mıyız? Hazır değilsek şu saniyeden sonra hazırlanmamız lazım. Çünkü ölüm sana şah damarından daha yakın. Selam ve dua ile.